on altı yaşındayım. Avusturya'da bir yarışmaya katılmıştım. Saçma sapan bir şeyle ilgili. İkinci olmuştum. Yani güzel bir başarı elde etmiştim. Annemler de o zaman Türkiye'deydi. M S N'den görüntülü konuşuyoruz o zaman. Anneme anlatıyorum. Annem de şey diyor bana işte hani işte gurur duyuyoruz seninle, aferin oğlum, hiç öyle bir şey beklemiyorduk. Çok zordu yaptığın şey falan. Dayım geçti abi arkadan. Dinliyormuş. Ne haber dedi. İyiyim dedim. Tarih ikincileri hatırlamaz yeğen dedi. Ve gitti. Abi bak, ben şaka kaldırabilen bir insanım. Sert eleştiri de kaldırırım. Ama gerçeği kaldırmak çok zor bazen. Abi tarih ikincileri hatırlamıyor. Ay'a çıkan adam kim birinci olarak? Bunu hepimiz biliyoruz. İkinci kim? Oğlum biliyor musun bunu?
Daha kötüsünü söyleyeyim. Yuri Gagarin Neil Armstrong'dan daha önce gitti uzaya. Ancak Ay'a iniş yapmadı. Geri döndü. Tarih ikincileri hatırlamayabilir. Ama birinci olmak istiyorsan ikincilere bir dönüp bakman lazım.